Anne.
Efendim anneciğim.
Ben kuaföre gitmek istiyorum. Zaten çok kirlendi.
Kuaföre mi gitmek istiyorsun?
Evet.
Hmm, ama her yerde virüs var.
Olmaz.
Hmm, peki dur bakalım ne yapabiliriz?
Polisler çocuğa kızmak istemezmişler.
Peki bakalım ne yapabiliriz? Evet. Derinciğim. Memnun kaldın mı? Kuaföre gitmiş kadar olduk değil mi Derin? Şimdi tarayalım ve kurutalım. Nasıl bir saç istersiniz hanımefendi?
<laughs>
Konuşsana, dilini mi yuttu?
Evet.
Nasıl evet? Nasıl bir saç istersin? Hadi söyle. Tamam, ortaya karışık yapalım. Tamam.
Gezmeye hazırız. <laughs>